Pardon. Pardon. Ama çalışamıyorum.
Nasıl?
Çalışamıyorum diyorum.
Ha, sesten mi rahatsız oldun?
Aklım sana gidiyor.
O zaman ben de senin göremeyeceğin bir yerde çalışayım.
Ya hayır. Yanıma gel.
Olmaz, senin ders çalışman lazım.
Hem sen bana istatistik çalıştıracaktın.
Sen makroyu bir hallet de akşam istatistiğe beraber bakarız.
Peki. Eylül'le konuştum ben de. Kenan'ın çekimi yüzünden delirmek üzereymiş.
<laughs> E vallahi kendi kaşındı yani.
Sen ne yaptın? Mert'le konuştun mu? Ne yapmışlar?
Hadi canım gir çalış bak kaynatıyorsun. Hadi. Efendim?
Alo Yamancığım, müsait misin?
Müsaitim, buyurun.
Bir müzik yapımcısı aradı, telefon numaranı istedi. Ne yapayım, vereyim mi?
Ya abla Allah aşkına dalga geçme ya ne olur.
Vallahi dalga geçmiyorum. Ciddi ciddi aradılar.
Allah Allah.
Hayaller gerçek oluyor galiba, ne dersin? Bence bir görüş.
Ee, bilmem ki şimdi Selim abiyle bir akşam konuşayım.
Tamam, ben senden haber bekliyorum.
Tamam oldu. Aritmetik ortalaması otuz iki, standart sapması sekiz olan bir dağılımda x eşittir yirmi iki değeri eksi bir nokta yirmi beş standart değerine dönüşür. Yani yirmi iki eksi otuz iki eşittir eksi on. Bunu bakma bana öyle.
Ne yapayım? İstatistikten daha çok ilgimi çekiyorsun.
Ya ama ben buraya sana ders çalıştırmaya geldim. Biraz dikkatini toplasana.
Tamam, bütün dikkatim sizde. Hocam lütfen anlatın.
Bak ama gideceğim. Bir sürü iş var zaten.
Ya ne işin var? Beste mi yapacaksın yoksa?
Yok yok merak etme. Seni huzursuz edecek, kafanı dağıtacak hiçbir şey yapmam.
Aa, sen bana laf mı yaptın şimdi?
Hayır, şu beste konusunda kafan rahat olsun diye söyledim.
Öyle bir şey yok zaten.
Rüyalarına bile giriyor.
Sen benim aklımı mı okuyorsun?
Ya ne gördün söylesene, çok merak ediyorum ben.
Lütfen dağıtmayın beni. Devam edelim.
Ya sen var ya ah.
Of. Bunlar Çince gibi gözüküyor ya.
E gözükür çünkü dikkatini vermiyorsun ya. İki saattir buradayız. Salı günü sınavım var. Hala aynı ünitedeyiz.
Bir daha anlatır mısın? Tamam, söz veriyorum, dinliyorum hadi.
Eksi on bölü sekiz eksi bir nokta yirmi beş eder. Z eşittir standart değer.
Bir dakika ya, onu nasıl buldun?
Dört işlemden. Hani ilkokulda anlatıyorlardı ya.
Gıcık.
Aa, baba. Kapı mı dinliyorsun sen? Annemden falan geçti herhalde.
Ne münasebet. Ayrıca benim iki tane kızım var. İstediğimi yapabilirim.
E bir daha anlatayım mı?
Hayır, anladım.
Emin misin?
Evet tabii ki. Sen de beni iyice bir şey bilmez yaptın ya. Tabii ki anladım.
Tamam.
O çok oldu ya.
Ama bak bunu sınavda kesin sorarlar. Sen bunları çözene kadar geleceğim. Tablodaki değerleri alacaksın, unutma. Kafanı kaldırmak yok. Önüne bak.
beş yüz bin dolara ihtiyacım var.
Yoksa o herif ayrılmak için şart mı koştu?
Saçmalama. Alakası yok.
Buna inanmamı bekleme.
Merhaba. Ee, kitap almaya gidip geleceğim de.
Tamam.
Son dönemde sana kazandırdığım paradan çok acil beş yüz bin dolar istiyorum. Yani ilk etapta yüz bin lazım ama...
Üzgünüm ama o paranın hepsi bağlı. Ayrıca sen niye Asım Bey'den istemiyorsun? Düşündüğüm gibi değil mi?
Hayır. Hiçbir şey düşündüğün gibi değil. Neyse. Hata ettim. Affedersin.
Sorun ne Sude?
Hiç. Lütfen buraya geldiğimi unut.
Tamam bekle konuşalım. Sude.
Gerek yok. Lütfen gelme. Görüşürüz sonra.
Alo.
Hazır mısın?
Yapamam.
Yapacaksın. Dinle. Hemen paraları alıyorsun. İç içe iki çöp torbasına koyuyorsun. Hı? Altın koydan çıkar çıkmaz orman yolunda seni arayacağım.
Sonra beni öldürmeyeceğini nereden bileyim?
Bu kadar ucuza gitmezsin, merak etme. Kimseye bir şey söyleme. Yerin kulağı vardır. Unutma.
Allah'ım bana yardım et Allah'ım. Allah'ım bana yardım et. Allah'ım bana yardım et. Allah'ım bana yardım et Allah'ım.
Sude Hanım. İyi misiniz?
Nadir Baktıroğlu ile başım belada. Bu gece bana yardım et.
Bu soruları bilerek mi bu kadar zor seçtin ya?
Yaman'a sormak lazım.
Aa, ay pardon, <laughs> o sandım seni. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Bu da Yaman'ınki.
Yaman da kitap almaya gidecekti ama takıldı herhalde.
Bir şeye ihtiyacın var mı kızım?
Hayır tatlım, sağ ol.
Mira arıyor.
Açma.
Açmam lazım, beni bekliyor.
Şüphelendirme. Ortalığı ayağa kaldırmasın.
Efendim canım.
Neredesin sen?
Ya Selim abiler yemeğe çağırıyor. Sen de gel, sen de gel diye ısrar etti. Ben de yanlarına gidiyorum.
Dalga geçiyorsun.
Bir yemek yiyip döneceğim.
Nasıl bir yemek yiyip geleceğim ya?
Ya çok özür dilerim. İki saat oradayım. Sen verdiğim soruları çöz.
Aa, bayağı kaçtın ya. Beni bırakıp kaçtın yani.
Hayır hayatım, kıramadım.
Aa, inanmıyorum Yaman ya. Ha bir de ben aramasam haber vereceğin de yok. E keşke baştan söyleseydim böyle bir yemeğe gideceğini. Böyle saçma sapan bir şey yaşanmazdı.
Affedersin.
Aa, hakikaten inanamıyorum böyle bir şey yaptığına ya.
Ya haklısın, çok özür dilerim. Mecbur kaldım. Anlatırım gelince.
İyi tamam. Afiyet olsun sana.
Sakın kimseyi aramaya kalkma. Beni arabada bekle. Ben parayı alıp geleceğim.
Sude Hanım böyle olmaz. Böyle ikimiz oraya kek gibi gidemeyiz. Yanlış yapıyoruz.
Bana yardım etmeyeceksen çek git. Söylediklerimi de unut.
Bakın bu adam çok tehlikeli. Polise haber vermemiz lazım.
Olmaz dedim.
Ya en azından Selim abiye söyleyelim.
Hayır dedim. O riski göze alamam. Pişman olduysan sen geri dön. Ben tek başıma giderim.
Hayır tabii ki sizi yalnız bırakmayacağım.
O zaman sessizce beni arabada bekle. Hemen geliyorum. Telefonu ver.
Nereye gidiyorsun?
Şey.
Sude Hanım gelmiyor musunuz?
Geliyorum.
Asım Bey iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ee, Mira ile Beren tartıştılar da. Ben de Sude Hanım'dan kızlara bir gözükmesini istedim. Faruk Bey evde yok.
Bakıp geleceğim. Dertleri neymiş bir öğrenirim bakalım.
Ara beni.
İyi akşamlar.
Sen arkaya geç. Eğil görünme. Herkes sırayla seni arıyor. Önce Mert, şimdi Selim.
Mira aradı demek ki.
Telefonunu tamamen kapat. Ter içinde kaldım. Allah'ım yardım et. Allah'ım hayırlısıyla bitsin bu işkence lütfen.
Ormanın sonunda mı demişti?
Kalkma. Gözü üstümüzde gibi geliyor zaten.
İnecek miyiz?
Hayır. Arayacak.
Kesin bizi görüyor, duyuyor.
Cevap verin.
Efendim?
Arabadan dikkatlice in. Ormanın içine doğru yürü.
Ormanın içine mi?
Hadi in dedim. Oyalanma.
Tamam. İndim.
Ormanın içine doğru elli adım yürü. Paraları işaretli ağacın önüne bırak.
Nasıl işaretli? Alo? Alo? Sen?
Ben arkanızdan geleceğim. Merak etmeyin.
Yaman! Yaman hayır! Yaman!
Sen kimsin lan? Nadir nerede? Bilmiyorum. Yalan söyleme lan. Nerede Nadir?
Yapma abi, Nadir'i tanımıyorum.
Oğlum yalan söyleme. Nerede Nadir? Nerede?
Nadir kim abi?
Nerede lan Nadir? Nerede? Nerede? Nerede Nadir?
Allah kahretsin.
Buyurun. Gel. Kalk. Kalk. Kalk.
Efendim?
Sen şimdi öldün. Şimdi öldün Sude Kaya.
Yemin ederim benim haberim yoktu. Yemin ederim ben yapmadım, ben çağırmadım. Yemin ederim haberim yoktu benim. Alo. Alo.
Şunlara bakın siz. O arka taraflara bakın. Çevreyi kontrol altına alın.
Allah kahretsin. Sen mi çağırdın polisleri?
Hayır.
Bana yalan söyleme.
Sude. Sude.
Asım.
İyi misin hayatım? Ha?
Sen? Sen?
Siz mi haber verdiniz?
Evet. Özür dilerim sevgilim. Seni sıkıştırmaya devam edeceğini biliyordum. Emin olunca da durumu emniyetle paylaştım. Birlikte organize ettik. Sen de iyi kıvırdın delikanlı. Etti üç. Üç keredir hayatımızı kurtarıyorsun.
Bittim. Ben mahvoldum, bittim ben.
Hayır sevgilim, tam tersi. Bak, Nadir'e yakalanması için bir adım daha ilerledik.
Yukarılara bir daha bakın. Asım Bey, sizi emniyete kadar yoracağız efendim.
Tabii, tabii.
Siz de beyefendi. Arkalara bakın.
Bana neden önceden haber vermediniz Asım Bey?
Kimseye bir şey söylemedim. Sude'nin de haberi yoktu.
Aileden birini yem olarak kullanmak çok tehlikeli bir karar. Buna nasıl cesaret ettiniz?
Sude tehlikede değil. Çünkü her şeyi çok iyi organize ettik.
İçeride neden yalan söylediniz?
Ne?
Size işaret olarak bırakılan zarftan niye polise bahsetmediniz? Ne vardı o zarfın içinde? Ne gizliyorsunuz?
Zarf falan yok. Hiçbir şey gizlemiyorum. O adamın yakalanmasını herkesten çok ben istiyorum.
Sude Hanım, sizi neyle tehdit ediyorlar? Bana lütfen doğruyu söyleyin.
Bana yardım ettin. Çok teşekkür ederim. Ama bundan sonrası seni ilgilendirmez.
Teşekkürler. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Yürü bakalım kovboy. Seninle de konuşacaklarımız var.